Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videonun daha başındayız. Slide videosu. Bunun için e, Slide çok güzel bir programdır. Şuradan çıkalım. Buraya slide yapma programı yazıyoruz ve en baştaki programı indiriyoruz. Bunu. Bunu açıp tıklayalım hemen. Bunu açtıktan sonra e, şu artıya tıklıyoruz. Ve mesela ben buradan şunu, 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 şunu yes diyorum. Şöyle bir şey oldu. Arkasındaki müziği hangisi olsun? Mesela diyelim Christmas. İndir diyor ya. Doğum günü de. Böyle bir şeyler oluyor. Bunun gibi slide yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir programdır. Ee, arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Buradan hazırlanıyor ve bittiğinde bildirim alıyoruz. İptal edeceğim. Buradan yükleyebilirsiniz. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.